Yengeç burcu ev arkadaşı olursa. İlk gün sana küçük bir hediye verir. Bunu sana aldım. Odamızın enerjisi güzel olsun diye. İçinden minik bir tütsü ve birlikte geçireceğimiz güzel zamanlara notu çıkar. Evde ne pişirirse sana da ayırır. Ama sen bir gün yemeğini dışarıdan söyleyince yengeç, ben o kadar makarna yapmıştım. Ama tabii sen istersen dışarıdan da yiyebilirsin. Ben sorun etmiyorum. Etmiyor gibi yapıyor ama o gece storiesine duygusal bir şiir koyar. Ev birazcık dağınık mı? Yengeç kıyamaz, toplar. Ama sonra sana şöyle der. Ev senin için huzur demek değil mi? Ben sadece sen rahat et diye. Suçlu hissettirmek mi? Sanat dalı olarak okumuş olabilir. Bir gün moralin bozuk girersin içeri. Sana bir bakar. Gel gel anlat bana. Sarılalım. Bu evde kimse üzülmeyecek, tamam mı? Ve sarılır. Ve sonra mercimek çorbası yapar. Ve sonra sen artık onun küçük ailesinin bir parçasısındır. Ama dikkat! Bir şeyleri saklamaya çalışırsan, yengeç o duyguyu yedinci hisle hisseder. Bana bir şey anlatmıyorsun, hissediyorum. Benimle paylaşmazsan üzülürüm. Bonus. Misafire karşı naziktir. Ama içten içe şunu düşünür. Bu kız üçüncü kez geldi, bence artık fazla samimi. Ve sana kibarca bir öneri sunar. İstersen bu hafta evi biraz sakinleştirelim. Ne dersin? Sen hastalanırsın. Eşittir başucuna limonlu ıhlamur gelir. Sen gülersin, eşittir onun gözü dolar. Sen aşık olursun, eşittir o ilk sevinir, sonra kıskanır, sonra seni korur. Sonuç. Yengeç burcuyla ev arkadaşlığı. Ev sıcaklığı, gözyaşı, sarılma ve gece 3'te hayat neden böyle sohbetleri. Ama kırarsan, annenin surat yapma özelliği onda artı 3 seviye aktifleşir.